Evet arkadaşlar, kahve tadında koçluk görüşmelerine başladık ve ilk konuğumuz Ecrin. Hoş geldin Ecrin.
Hoş buldum.
Ecrin bizimle hemen tanıtıp sözü ona bırakacağım. 11. sınıftan bizimle birlikte ve 11. sınıfta hem TYT hem AYT konularını gördük. Hedefimiz derece yapmaktı ki kendi hayallerimizin zirvesini görmekti. Onun için çabalıyoruz. Sözü Ecrin'e bırakıyorum çok uzatmadan. Koçluk görüşmelerini size anlatacak arkadaşlar. Söz sende.
Ben Ecrin Melis, hocanın dediği gibi 11. sınıftan beri buradayım. Evimden çok Pangea'dayım diyebilirim.
Aynen öyle.
Bugün size koçluk görüşmelerini anlatacağım. Koçlukta neler yapıyoruz vesaire bunun üstüne. Şimdi ilk olarak başlamam gerekirse biz koçluğa ilk başladığımız zaman her zaman ilk deneme analiziyle başlıyoruz. O hafta girdiğimiz denemeleri koç öğretmenime gösteriyorum. Analizimi kontrol ediyor.
Kaç denemeye giriyorsun haftada?
2 tane kesin giriyorum artı 2 tane ekse giriyorum.
AYT giriyorsun.
4.
4 artı bir de tarama.
Taramaya giriyorum 5.
Okul yaparsa.
Okul yaparsa 6. Bazen kendim çözüyorum.
Çok güzel.
7-8'e kadar gidiyor.
Çok İlerleyen zamanlarda günde 2 AYT, 3 AYT de yaptıracağım. Devam edelim.
İlk deneme analiziyle başlıyoruz. Şu şekilde deneme analizimi göstereyim. Ben koçluğa çıkmadan önce kendim analiz yaptığım zaman işte kontrol ediyorum, netlerimi yazıyorum. Yanlışlarıma ve boşlarıma baktıktan sonra
Evet. Eksik konular değil mi? Ya da sürekli tekrarlayan yanlışlar.
eksik konularım, sürekli tekrar yaptığım yanlışlarım ya da bir yanlışımı neden yaptığımı bile hem sorunun üstüne hem bu şekilde kısa kısa not alarak gösteriyorum. Ve bu sefer koçluğa çıktığım zaman koç öğretmenim de bu konularıma bakarak ya da denememi analiz ederek ona göre bir ödevlendirme programı hazırlıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Deneme analizi bunun üstüne.
Çok güzel. Çok. Onu böyle bırakalım istersen. Devam et.
Deneme analizi yaptıktan sonra önceki haftanın yaptığım branş, çözdüğüm branşları, çözdüğüm kitapları kontrol ediyoruz ve aslında aylık planıma göre ve konuların ilerleyişine göre ben neredeyim şeklinde ilerliyoruz ve branşlar içinde branş analizi yapıyoruz.
Branş analizi değil mi? Branş analizi.
Aynı şekilde deneme analizlerine yaptığımı branş analizlerinde de yapıyorum. Bu şekilde netlerimi, konularımı yazıyorum ve bu şekilde koç öğretmenimle tartışıyoruz. Bu konudan çok yanlış yapıyorum, ne yapabilirim? Bir fasikül daha mı bitirmeliyim, kaç test çözmeliyim gibi tartışıyoruz. Ve önceki haftanın kitaplarını kontrol ettikten sonra önümüzdeki haftanın planını bu analizler üzerinden yapıyoruz aslında. En çok ödev defterine, ödev takip defterine önümüzdeki haftanın planını bu şekilde yazıyoruz.
Ve nereye yazıyoruz? <laughs>
Dediğim gibi aslında temelinde analiz yatıyor. Denemeden çıkardığım hatalarımı, branşlardan çıkardığım hatalarımı ve konularımın ilerleyişine göre koç öğretmenimle bir program hazırlayıp bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz.
Burada öncül öğretmenin verdikleri mi, öğrencinin istedikleri mi? Öncelik hangisinin?
Aslında bence bir orta nokta diyebilirim. Şimdi öğrencinin istediği de her zaman yararlı olmayabilir. Bence öncelik denemeden ne çıktığı.
Aynen öyle. Analiz değil mi?
Evet.
Harikasın. Devam edelim. Kitaplar burada gençler, görüyorsunuz. Bütün hani çözülen kitaplar koçluğa gelip hata kitapçıkları da dahil tabii. Öğretmen kontrol eder, köşesini keser. Sonrasında planlamayı yine öğrenciyle yapar. Son bir şeyimiz daha var galiba.
Analizle ilgili bir kısım yine bu. Analiz yaparken benim yine en çok dikkat ettiğim şeylerden biri bilmediklerimi not almak. Bu şekilde bir defter oluşturmak.
Çok iyi, yani çok çok iyi, üst düzey. Devam et.
Bu şekilde bir defter oluşturmak. Ve şöyle bir durum oluyor. Ben mesela bunu son 3 ay için yaptım. Önceki zamanlarda ders ders ayırıyordum, yapıyordum. Direkt çözdüğüm testlerde bile bilmediğim her şeyi not alıyordum ya da bildiğim olsa da tekrar etmek için not alıyorum ve düzenli olarak bunu tekrar ediyorum.
Her bilgiyi mi yoksa?
Her bilgiyi değil, işime yararlı olan her bilgiyi. Yani bildiğimi ve üstüne iyi olduğum bilgileri yazmıyorum tabii ki de.
Çok iyi.
İşime yarayacak her bilgiyi yazıyorum ama.
Hassas bilgiler, çıkması muhtemel bilgiler daha ön planda diyebiliriz.
Aynen.
Ecrin'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Koçluk görüşmesini kısa ve öz bir şekilde bize anlattığı için. Arkadaşlarına söylemek istediğin son bir şey var mı?
Az kaldı, rahat olun. Bitecek inşallah. <laughs> Benim duam bu.
Aynen öyle. Herkes umduğu, hayal ettiği maviliğe kavuşur ümidiyle hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.